Selamlar, yeni bir video. P U B G oynayacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, şurada silah oyunu varsa onu oynayalım. Ha, bunu oynayalım. Silah oyunu demişim, pardon. Ee, girmezse silah oyununu oynarız. Destek bekliyorum. Yeni başladığım için bilen yok fazla. Ee, giren olursa güzel olacak. Da giren de olmuyor. Akşam çekiyorum videoyu mecburen. Uykum geldi biraz. Ee, e, maç başlasın. Ee, hesabımı yeni açtığım için çoğu iki videom var işte. Bir bu, bir de Brawl Stars videosu. Hmm. Neyse işte. Şunları bir alalım. Hiç almamışız. Ee, ha başladı. Ee, ya. elli abone olunca canlı yayın açacağım. Gelmek isteyen gelebilir. Abone olun. Abone olun. Canlı yayında birlikte oynayalım. Ya ben onun için uğraşıyorum, canlı yayın açmak için. Hmm. Canlı yayın açarsam daha iyi olur yani. Şöyle atlayalım. Canlı yayında gelmek isteyen de gelebilir. Hmm. Birazcık kasıyor. Özür dilerim. Ama çok ısındığı için telefonu. Isın. Allah. Direkt arkamda adam varmış, görmedim ya. Çatıya ineceğim. Evet. Şu çatıya inersem biraz daha işimiz kolay olur.
Şöyle çatının olduğu yere doğru gidelim. Ha tam çatıya indik mi? İndik. <laughs> Şimdi daha kolay vururum adamları.
Help!
Arkalamış.
Help! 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 Excellent work. Help!
Yasin, YouTube'da kanalım var. Video abone olursan bunu da paylaş.
Help! Help!
Drop hemen yanıma. Arkadaşlar size tavsiyem. Bu oyunu oynarken şeyin yanına atlamayın drop'a. Ya dropları falan güzel kasıyorsanız ama atlayın da işte çok adamlar direkt drop'a atladığı için zaten ölüyorsunuz. Yani o yüzden atlamamanızı tavsiye ederim.
Help!
Ee, bizim adam vurdu. Arkadaşlar aklıma geldi. Hmm. Yarın belki video atmayabilirim de. Yani atabildiğim bütün günler atacağım yani. Ee, şu bir numaraya gideyim diyecektim. Öyle. Neyse gidelim de belki onu öldüren adamı öldürür. Adam arkadan sıkmış ya. Arkadaşlar ben sekiz dakika kalmış. Video da bayağı uzadı yani, inşallah sıkılmazsınız. Yani ilk videolar hmm, sıkılabilirsiniz yani, bayağı şey oldu, bayağı uzun bir video oldu normaline göre yani. E, bilinen YouTuber'lar olsa hmm, bir şey olmaz da işte. Öyle yeni başladığım için çok da bilmiyorum.
Arkadaşlar, hmm, oyunu da bayağıdır oynamadığım için şeyim.
Thank you.
Çok da iyi oynamıyorum. Arkadaşlar oyun bitti, bitecek. Direkt ha bitmiş zaten. Güzel savaştık. Neyse, yapacak bir şey yok artık. İkinci olduk en azından. Ee, Allah yapacak bir şey yok yani. Oynayamadım çok fazla uykum olduğu için. Neyse arkadaşlar. Davet attık, gelmediler. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bye.